Merhaba arkadaşlar, Mutfak Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle poğaça yapacağız. İlk olarak yoğurma kabıma bir bardak ılık suyumu alıyorum arkadaşlar. Bir bardak sıvı yağım var arkadaşlar. Ve bir bardak da ılık sütüm var arkadaşlar. Şimdi üzerine bir paket mayamı koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum ve 2 tatlı kaşığı da şekerimi ekliyorum arkadaşlar. Şimdi yoğurmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Unumuzu yavaş yavaş ekleyerek yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Eğer elinize yapışmıyorsa hamurumuz olmuş demektir. Şimdi dinlenmesi için bir kenara alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Şimdi hamurumuzdan parçalar koparıyoruz ve istediğimiz şekli verebiliriz arkadaşlar.
Ben beyaz peynir ve kaşar peynir kullandım arkadaşlar. Siz isterseniz kıymalı bir harç, patatesli bir harç da kullanabilirsiniz. Yine parçamı koparttım arkadaşlar. Tezgahımın üzerinde biraz açıyorum. İçerisine peynir harcımı koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde kapatıyorum. Evet arkadaşlar, poğaçalarımızın şeklini verdik. Şimdi üzerini temiz bir bezle kapatıyoruz ve 15 dakikada böyle dinlendiriyoruz arkadaşlar. Evet, poğaçalarımız dinlendi arkadaşlar. Şimdi ben üzerine bıçakla şekil veriyorum. Şöyle. Daha sonra yumurta sarısını süreceğim arkadaşlar. Fırınıma vereceğim. Evet arkadaşlar, poğaçamız fırından çıktı. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.